Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte bardakta kek yapacağız.
Evet abla, hazır mısın? Bardakta kek yapacağız.
Hazırım. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. İlk malzememiz ne?
Arkadaşlar, İlk malzememiz tabii ki de
Arkadaşlar bu arada bunların birincisinde pasta yapmıştık. İkincisinde puding yapmıştık.
Pankek yaptık. Birincisinde en başta puding yapmıştık. Şimdi kırıyorum ben. Damlayla puding yapmıştık.
Şu anda sıralayamam ne yani ama damla yaptığımda ben yoktum. Yani hatırlatmış olurum, ben yoktum orada.
Şimdi arkadaşlar Bir adet yumurta.
yumurtamızı ekleyelim. Siz isterseniz 2 adet ekleyebilirsiniz çok fazla kişiyseniz. Sonra
bir çay bardağı şeker, toz şeker.
Toz şeker, arkadaşlar, küp şeker olmaz.
Sonra Bunları köpürene kadar çırpıp gelelim isterseniz arkadaşlar.
bunları çırpacağız arkadaşlar. Evet, biz şimdi çırpıp gelelim. Hadi çırpıp geliyoruz biz.
Evet,
Arkadaşlar birazcık çırpmak. İlk önce karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Çünkü bundan bir şey olmadı.
Annem gibi yapma Ayşe. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar bir çay bardağı sütle bir çay bardağı yağımızı ekliyoruz. Evet, sonra bu dört malzemeyi eşit olarak karıştıracağız.
Evet.
Şunu da şuraya alalım. Neden kimse almadı? Homojen kıvamı gelene kadar, çırpıyoruz. Arkadaşlar şimdi fazla karıştırmamıza gerek yok. Hatta yeter bu kadar.
Gösteremem.
Evet, şimdi kuru malzemelerimizi elekten geçiriyoruz.
Evet abla, bunu bu şekilde tutmanı rica Ya da şuraya.
Tamam. Şöyle koyuluyor zaten.
Oha, oha, bu bilgi daha yeni öğrendim.
Ama neyse, sen dök, Ben tutayım.
Neyse. Sen şöyle ben şunu dökeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayşe eliyor. Hadi hızlı birazcık.
Evet. Eliyoruz.
Şöyle
Abla al sen ele. Ben eleyemiyorum.
Bir şey de becer. Ben de becerdim.
Abla birazcık eğil lütfen, böyle görünüyor.
<laughs> Arkadaşlar.
Hallediyor.
Neyse.
Çünkü ben kötü yapıyorum. O kötü yapıyor.
Arkadaşlar siz ne olur ne olmaz ellerim belki içinde ne kalmış? Ne kalmışsa. Neyse.
Onun içinde ne olabilir? Biz niye elekten geçiriyoruz? Ters de öyle yazıyor çünkü.
Hayır.
Bundan sonra Google.
Bu da arkadaşlar bu arada bir şey.
Kakaoyu da dök. Arkadaşlar bu bir su bardağı un.
Evet, bu da 2 yemek kaşığı kakao.
Şu birazcık fazla 2 yemek kaşıktan.
Yani böyle 2 çeyrek. Yani 2,5.
Arkadaşlar Ayşe yanlışlıkla hamura batırdığı için fazla elemiyor. Sizi bekleteceğiz birazcık. O zaman biz eleyip gelelim.
Evet, bir de kabartma tozunu ekleyeceğiz. Bir paket. Evet arkadaşlar, kakaoyu geçirdik. Vanilyayı, yok ne vanilyası, kabartma tozunu geçirmeye gerek yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bir paket hamur kabartma tozu, bir pakette vanilya eklememiz gerekiyor.
Hamur kabartma tozu.
Ama bizim evde vanilya yoktu, o yüzden eklemedik.
Ama
Bir şey olmaz gene de. Şimdi birazcık şöyle yapıyoruz. Sonra çırpmaya başlıyoruz.
evet, biz o zaman çırpıp gelelim mi? Evet.
Çırpıp gelelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Biz şimdi bir dakika ben anlatayım abla. Biz şimdi bunu karıştırdık. Eğer arkadaşlar kekiniz çok küçük olursa normal kek kıvamına gelene kadar biraz daha un ekleyebilirsiniz.
evet arkadaşlar bakın bu kıvamda.
Evet.
Evet arkadaşlar bu kıvamda oldu. Gelin bakın bir. Bakın kıvamı bu kıvamda.
Evet.
Normal kek kıvamında arkadaşlar.
Abla şimdi bunu bardaklamaya geçiyor muyuz abla?
Geçiyoruz.
Hadi bardaklarımızı çıkaralım.
Evet arkadaşlar bu arada suyla, yani ocağın üstünde suyla pişireceğiz. Yani sufle gibi ama sufle değil. O zaman haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz 4 kişilik yapacağız. Bu arada yapacağız değil, yaptık 4 kişilik.
Yapacağız. Evet arkadaşlar koyuyorum şu an. Hepsinin eşit olmasına dikkatli olun. Yoksa birisi çok şişer, birisi az şişer.
Evet, hepimizin çok şişmesini istediğimiz <gasps> Zeynep, Allah seni. Ne etmiyor Zeynep?
Ayşe öbür bardağı gösterir misin?
Bardakları kapattığı için bardakları gösteremiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar bunlar.
Ne kadar da eşit oldu arkadaşlar. Birimiz çok fazla şişeceğiz, birimiz az şişeceğiz ya.
Arkadaşlar bu arada bunlar şişeceği için öyle hepsini doldurmayacağız. Şişecek çünkü.
Evet, kabaracaklar.
Ve kaç dakika yaptığını ben söyleyeceğim size birazdan.
Bu arada arkadaşlar burada suyumuzu ısıtıyoruz.
Evet hepsine eşit koyup gelelim.
Koyduk zaten bu şekilde.
O zaman yapalım gelelim.
Tamam, hayır. Suyumuz kaynasın, biz koyarken açıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada biz tarife baktık. Sıcak su değilmiş, soğuk suymuş. Tarife bakmadan bilgi verdik. Özür diliyoruz. Soğuk suyu da bir tencereye koyacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde tencere.
Şimdi soğuk suyumuzu.
Bir dakika abla, ilk önce bütün hepsini koy da.
Hayır gerek yok. Evet arkadaşlar bu arada yarısına kadar, yani yarısından az böyle döküyoruz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar neden soğuk su? Yavaş yavaş pişmesi için.
Biz bir sürahi daha su alalım. Bu arada arkadaşlar şöyle bakın şurasına kadar doldu. Biraz daha şöyle şuraya falan olması gerekiyor değil mi Zeynep?
Evet.
Evet bu arada hemen dökmeye başlayalım. Evet arkadaşlar dökmeye başladık.
Evet arkadaşlar bunun hepsini dökmeyeceğiz.
Şöyle ben gösteriyorum. Yeterli mi?
Yeter. Evet.
Evet bu kadar yeterli.
Şimdi diğer bardaklarımızı da koyuyoruz.
Diğer bu şekilde bakın koyuyoruz.
Hala dakikasını söylemedim. Hemen bakıp söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tarife bakıp hemen söyleyeceğiz dakikası. Bu şekilde koyduk. Hemen yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar biz keklerimizi koyduk. Daha sonra bitter çikolatalarımızı benler usulü eriteceğiz. Sonra üstüne de birazcık badem rendeleyeceğiz. O zaman hepsini yapalım. Dakikasını söyleyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar bir dakikasını söyleyemedin Zeynep.
Evet ya öf, hemen gidip bakıyorum.
Hadi hemen gidelim.
Görüşürüz. Arkadaşlar dakikasına baktık. 20 dakika toplamda 25 dakika ama hiç kapağını açmayın, buharıyla pişecek. Ama 20. dakikasında gidip kontrol edin, yanmasın sakın keklerimiz. O zaman çikolataları benler usulü eritirken göstereyim.
Evet keklerimiz yanarsa. Hayır keklerimiz pişince hemen gelelim.
Evet hadi. Arkadaşlar ben süreyi yanlış vermişim size. Kaynıyor. Bunu ateşe koyuyoruz. Kaynadıktan sonra 20-25 dakika falan sonra alıyoruz. Şimdi bu fazla buharı alması için bunu üstüne koyuyoruz. Siz de koymayı unutmayın. Kapağını örtüyoruz. Allah arkadaşlar ne olur ne olmaz diye bunları üstüne katlıyoruz. Sonra bunu tencereye ekliyoruz. Arkadaşlar bu arada orta ateşte pişiriyoruz. Evet. Ve bunlar 20-25 dakika, ortalama yarım saat sonra geliyoruz. Arkadaşlar püfür püfür kabaran keklerimiz.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Bitter çikolatalarımızı eriteceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi alıyoruz.
Arkadaşlar bunlar soğurken biz de burada arkadaşlar bitter çikolatalarımız var.
Arkadaşlar herkes de böyledir. Bayram çikolatalarında sütü yersiniz hep bitterdiler kalır.
Evet. Evet biz de o kafadanız. O yüzden bütün sütleri yedik, gerek bunlar kaldı.
Evet.
Bunlarla eritip şey yapacağız ve üzerine şey rendeleyeceğiz.
Evet.
Ne rendeleyeceğiz?
Badem.
Badem rendeleyeceğiz evet. Arkadaşlar böyle bir sistem yaptık. Yani ne sistemi be? Uf, işte ne? <laughs> Evet.
Benler usulü eriteceğiz arkadaşlar şimdi.
Bana usulü böyle bir şey usulü eriteceğiz arkadaşlar. Bir tane çikolataları böyle. Hemen hemen abla.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benler usulü.
Bak ya ne usul işte, çikolata eriteceğiz.
Evet, şimdi bunları erimesini.
Biraz daha mı koysak?
Hayır, yeter bu kadar.
Yeter mi bu kadar?
Hı.
Evet bakın hemen de erimeye başladı şura. Şuraları görüyorsunuz.
Evet. Şimdi hemen eritip gelelim arkadaşlar.
Evet böyle tam erirken açacağım. Bu şekilde arkadaşlar bekliyoruz çikolatalarımızın erimesini. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bademleri ezeceğim. Robotta çekmeye hiç gerek yok. Böyle örttüm.
Bardak gül de sen.
<laughs> Gül desenli çok önemli.
Evet.
Arkadaşlar işe yarıyor mu? Yarıyor. Tamam.
Bakalım videoda görünmedi fazla. Bakın şu şekilde cevizler biraz ezmeye başlamış.
Ceviz değil, badem.
Abla işte bademler arkadaşlar. Biraz, abla şöyle birazcık şey yap ki hepsi bir anda olsun.
Tamam, yok yok. Tamam.
Hadi. Devam et.
Tamam, biz kırıyoruz, geliyoruz.
Bir dakika biraz şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar bardakta keklerimiz bu arada soğuyor. Oo arkadaşlar burada da çikolatalarımız erimeye başlamış bu şekilde. Gayet güzel. Ha, orada fındıklar kırılıyor, burada bunlar eritiliyor. Bu şekilde kırıldı. Arkadaşlar bu arada çikolatanın üstüne birazcık süt koyacağız. Arkadaşlar çikolatanın sıvı olması için birazcık süt katıyoruz. Çok az katıyoruz bu şekilde. Yeter. Şimdi karıştırıyoruz. Bu arada biraz da bitter tadını götürebilir su. Çünkü bitter biraz acı oluyor. Biz o zaman bademlere dönelim. Evet arkadaşlar bademler de böyle oldu. Arkadaşlar bademlerimizi bu şekilde buraya koyduk. Bakın şöyle bir bademlerimizi kaba koyduk. Şimdi evet kırdık.
Kırdık birazcık. Şimdi çikolata sosunu ve arkadaşlar bu arada süt koyduk.
Koyalım.
Bayağı çikolata sosu yaptık yani.
Evet çikolata sosu gibi yaptık.
O zaman yapılışına geçelim.
Arkadaşlar bu arada Zeynep'in yandığını fark ettiniz mi? Yüzü kıpkırmızı çünkü. Bu arada arkadaşlar böyle koyuyoruz.
Arkadaşlar bu arada iki tanesi çikolatasız yapacağız. İki tane.
Evet benimkisi ve anneminkisi herhalde, bilmiyorum.
Evet.
Ablalarım benim çikolata sosu yiyeceklermiş. Bu şekilde biz o zaman hepsini koyup gelelim. Evet arkadaşlar bu şekilde.
Bademlerimize koyduk. O zaman hepsini yapalım, gelelim.
Evet. Bu şekilde bademlerimizi koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar biz şöyle hepsini koyduk. Şöyle bir de üstten çok güzel görünüyor. Arkadaşlar çikolata sosu olanların üzerinde böyle duruyor bademler. Ama bakar mısınız şu annemle benimkisine? <laughs> Böyle komik oldu birazcık ama olsun. Hadi o zaman geçelim. Neye geçelim bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, biz yaptık, beğendik ve sizlere sunduk.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle deneyin evde.
Evet.
Normal kek gibi ama gayet süsü çok güzel oldu.
Arkadaşlar normal kek malzemeleri yaptık. Bardakta yaptık ve tencerede pişirdik.
Sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone geldiğinde bomba bir video geliyor. Bu arada arkadaşlar 50 abone olduğumuzda köyde olabiliriz. Köyde yapabilir miyiz o videoyu bilemiyorum. Ama olsun, sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bay bay.